Ula bir rahat vermiyorlar ya. Nereden çıktı şimdi sabah sabah bu tezahürat? Ya uşaklar sağ olun var olun ama e, ayıp oluyor biraz ya. E, alay komutanı içeri şimdi ceza. Ben burada albayım. Cemal nereden büyük asker olayı demez mi?
Sen gene kendi kendine ne konuşuyorsun? Lazzarotti.
Ula uşağım görmüyor musun? Gelmişler nizami yerine en büyük asker bizim asker diye bağırıyorlar. Sağ olsunlar ama nereden tanıyorlar beni? Çıkaramadım. <laughs>
Deli misin sen ya? Adamlar çocuklarını askere getirmişler, onları uğurluyorlar.
Uy, herif daha askere yeni gelmiş. Nereden en büyük oluyor lan? Dağılın lan, dağılın lan. Hadi.
Sus, sus, sapıtma Cemal, sapıtma.
Ula görmüyor musun eşek kadar herifler? Daha yeni mi geliyorlar askere?
Cemal bedelli oğlum onlar.
Nasıl yani bedelli? Kandırma ula beni.
Ya bak şimdi Cemal'ciğim, şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız belli bir bedel karşılığında gelip yirmi sekiz gün askerliklerini yapıp dönüyorlar. Anladın mı Cemal'ciğim?
He. Uy. Ula bir de askerlik yapmak için para mı veriliyor? Hay sizin kafanıza.
Ben senin kafana.
Karargah destek bölüğü bir subay, yetmiş iki erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun Asteğmenim. Günaydın asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatta dinleyin. Arkadaşlar, bu hafta birliğimize yurt dışında yaşamakta olup askerliğini bedelli olarak yapacak arkadaşlarımız katılacak. yirmi sekiz günlük askerliklerini sorunsuz olarak tamamlamaları için ne gerekiyorsa yapacaksınız. Gerekli kolaylığı göstereceğinize eminim.
Komutanım, alay komutanı geliyor.
Bölük!
Gerek yok Levent, gerek yok. Bedelli askerlikten bahsettiğini duydum da ben de arkadaşlara bir şeyler söyleyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız askerlik görevlerini acemi birliklerin içinde yapıp geri dönüyorlardı. Ancak bu yıl pilot bir uygulamaya geçildi.
O pilot da bizi buldu tabii. Bunun sebebi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir taraftan askerlik görevlerini yaparken diğer taraftan sizlerle kaynaşıp örf ve adetlerimizi öğrenmelerini sağlamaktır. yirmi sekiz gün misafirimiz olacaklar. Bu süre içinde onlara yardımcı olmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Koğuşlar hazırlatıldı mı?
Evet komutanım. Girişteki otuz kişilik koğuşu bedelliler için hazırlattım.
Güzel. Bu sabah kolordu komutanıyla konuştum. Bedelleri bizim askerlerin arasına dağıtırsak daha iyi sonuç vereceğini söylediler. Ee, bizim için bir sorun çıkmaz değil mi?
Hayır komutanım.
Güzel. Senin için ikinci bir iş olacak ama koğuşları buna göre ayarla.
Emredersiniz komutanım.
Günaydın.
Günaydın. Ya bugün ayın kaçı?
otuz Mart. Doktor kaçta gelecek?
Hayrola? Aa, Ferit. Sen hiç iyi görünmüyorsun ya. Hasta mısın?
Üf, şifayı kaptım galiba ben ya. Bahar geldi diyorsun, zart diye kar yağıyor. Kaloriferleri de deli gibi yakıyorlar zaten.
Gel, gel otur şöyle.
Of, etlerim acıyor ya.
Sen böyle hastalandığın zaman hep mızmızlanır mısın?
Ay, ne bileyim ben.
Otur bakalım.
Melek bak ne buldum. Ne zaman gelsen buradasın Ferit. Şu kızı rahat bırak artık.
Ya ateşi var, üşütmüş galiba.
Ah canım. Doğuda görev yapanlar ne yapsın? Günlerce karkış demeden yürüyorlar.
Ee, neyse sen ne gösterecektin bana?
Ha, e, perde için örnek getirdim. Şuna baksana. Nasıl?
Hmm, yani.
Beğenmedin mi?
Ya ben daha böyle mavi gibi falan düşünmüştüm ama.
Hmm, hadi ya. Neyse, ev senin.
Ya <laughs> öyle deme, kırılırım bak.
Kırılma tamam.
Öf. Ama be ya. Bıktım be kardeşim. Ya abidir daha dün yirmi yedi tane yatağa çarşaf serdim be ya. Bir karar veremediler.
Bana bakın Kartopu. Bu yeni gelen askerleri şöyle kapıya yakın bir yere yatıralım ya.
Eh. Niye?
Ya ne bileyim şimdi ayağa kokan mokan vardır, horlayan vardır.
Horlayan? Seni ne yapalım peki?
Ben horluyor muyum be?
Aa, lütfen babacanlar. Şimdi çocuğun günahını almayın boş yere. Canım Jumbo'nunkine horlama mı denir? Onunkine pancar motoru denir. Ayı böğürmesi denir ama horlama denmez. <laughs>
Hamza abi kusura bakma ama sen bazen abartıyorsun sanki ya.
Hadi orada.
Ya bir sus be Cımba. Siz buraya muhabbet etmeye mi geldiniz, yardım etmeye mi kardeşim? Ya abi daha bir sürü yatak yapılacak ya.
Hmm. Ya biz niye yapıyoruz? Bu yataklar torunların değil mi? Gelip onlar yapsınlar.
Şşş, çengellerim vallahi seni yatağa tosun. Oğlum bırak, başka türlü düşün, kafanı başka türlü çalıştır. Bak ne güzel sıcacık yerde duruyoruz. Bırak torunlar sabah sporlarını yapsınlar değil mi?
<laughs> Tabii.
Ha anladım abi.
Bakalım nasıl adamlar gelecek ya.
Nasıl mı var lan? İşte onun gibi, bunun gibi, benim gibi adamlar gelecek. Senin gibi adam çıkar mı bilmem. <laughs>
İsteseler de benim gibi bir adam olamazlar zaten. Almancıdır onlar.
Ee, ne olmuş Almancıysa?
Ne bileyim bir gariptirler işte ya. Mehmet Şol mesela. Adı Türk, soyadı bir gavur mavur. Ne böyle bir tuhaf işte.
E kardeşim senin de adın insan ama sureti... Biz bir şey diyor muyuz?
Senin var ya...
Küfür etme.
Alo! Ne bağırıyorsunuz be?
Yok bir şey komutanım. Her zamanki böğürmeler işte. Genel yani. Maksat ses olsun.
Ben şimdi senden bir ses getireceğim göreceksin ha. Hamza! Şakir! Koğuşlar hazır mı?
Diğer koğuşlar hazır komutanım. Altı koğuşa dörder kişi koydum. E, bir koğuşa da üç kişi düştü.
İyi. Kapıda kontrol edilecek ama sen yine de gözünü dört aç. İçeriye yiyecek sokan olmasın.
Anam! Komutanım, çantaların içinden Alman çikolatası çıkarsa da bize verir misiniz?
Yuh Gökhan! Patlayacaksın oğlum. Daha ne çikolatası?
Çok canım çekti komutanım vallahi.
Yok sana çikolata falan. Bana bak Naci. Bu herifin kantinden gofret almasını kesinlikle yasaklıyorum. Çay dışında hiçbir şey vermeyeceksin.
Anam!
Hiç kusura bakmayın komutanım ama olmaz. O benim en iyi müşterim.
Naci, bana bak senin... Hadi hadi, bir an önce bitirin şu işleri.
Emredersiniz komutanım.
Manyaklar takımı.